Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars'ın e, daha yeni çıkan ay yeni çıkan oyunun <laughs> Nulls Brawl'ı yükleyeceğiz arkadaşlar. Hileli bu oyun. Şimdi size göstereceğim, daha Sprout gelmedi. Sprout bile var gerçekten. Şimdi arkadaşlar ilk buraya giriyoruz ki e, Chrome'a ya da Google'a girebilirsiniz. Hemen buraya e, Brawl Stars A P K A P K indir diyorsunuz arkadaşlar. Ve ilk çıkan site, ay ilk çıkan site değil. İkinci çıkan siteye, yani burada ne diyor? Oyun Club. Evet, Oyun Club. Brawl Stars A P K Nulls Brawl bu. Evet arkadaşlar, şöyle aşağı iniyorsunuz. Şuradaki indire tıklamayın arkadaşlar. Siz başka bir dosyayı indirir arkadaşlar. Sonra burada diyor ki Brawl Stars yüklenmiş oyun indir Club diyor. Hemen e, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. İndirme linkleri diyor. Tamam mı? Normal sürüm diyor. Brawl Stars Oyun Club indir. Burada ortadakine tıklıyorsunuz, tamam mı? Nulls Brawl elmas hilesi diyeceksiniz arkadaşlar. Eee Bu üstteki olan özel sunucu hileli mod. Bu da normal sürüm. Bu normal sürümü de buradan yükleyebilirsiniz. yirmi dört Mart güncellendi Nulls Brawl. Buraya tıklıyoruz. Ortadakine. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an böyle bir site gelecek. A P K cult nokta com. Şöyle alta ineceksiniz. Şuna tıklamayın. Şuna. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuna tıklamayın. Bakın mavi olan şuna tıklamayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şu alttaki indir kısmını tıklayacaksınız. Tıklıyoruz. Ve arkadaşlar inmeye başlayacak. Biraz da zaten indir butonu gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an inecek. Evet, şu an iniyor arkadaşlar. Şimdi yüz otuz megabayt. Hemen arkadaşlar yüklensin. Ben de size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an videomuzda e, e, evet arkadaşlar biraz bekledim ve şu an ilk beş beş dakikada yüklendi arkadaşlar. Hemen buraya basıyoruz. Nulls Brawl. Paket yükleyici, ben şuna tıklamak istiyorum. Yalnızca bir defa diyeceğim. Ha, bekleyin arkadaşlar. Hemen arkadaşlar buradan giriyoruz dosyalarıma. İndirilenler. Hemen şuraya tıklıyorum. Paket yükleyiciden açacağım. Evet arkadaşlar, buradan açıyorum. Siz de paket yükleyiciden açın. Nulls Brawl yükle diyeceğiz. Arkadaşlar daha bunun güncelleme Daha yani var. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Siz de yüklendiğinizde yükle yük yani. Şimdi videoyu e, şey kapatacağım arkadaşlar. Yüklendiğinde geleceğim. Evet arkadaşlar, geldi şu an. Hemen bunu e, aç diyeceksiniz. Hemen size bir güncelleme ekranı gelecektir tabii ki. Güncelleyeceğiz çünkü. Güncellendi zaten arkadaşlar. Siz de güncellersiniz. Yok, direkt güncellenmiş geliyor. Çünkü benim hesabım güncellendi arkadaşlar. Direkt indiriliyor diyor arkadaşlar. Şimdi var ya, her ile bir milyon taşımız var. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Baksanıza yüz milyon taşımız var. Baksanıza ya şunlara. Evet arkadaşlar, otuz beşte otuz beş çünkü arkadaşlar
Task completed.
Hem arkadaşlar bunu yüklerseniz video çekersiniz arkadaşlar.
Invisibility!
Şimdi ben bu şöyle şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bununla video çekebilirsiniz bir sürü. Sonra dersiniz ki abi işte böyle bir şey var, çok güzel. Bakın arkadaşlar, hem de Ars S Sport'umuza buradan girebilirsiniz arkadaşlar. Herkesin herkesin abi herkesin şeyi siz söyleyin artık. Ee, yani karakterleri full. Hemen tek hesaplaşmada böyle girelim arkadaşlar. Evet, direkt girdi. Oy. Video şansına direkt girdi. Evet arkadaşlar, çok güzel Leon. Sen al o kutuyu abi. Sen gel. Evet. Birinci kişiyi indirdik kafasına tencere. Evet, çok güzel abi. Hem de dostluk maçı da oynayabiliyorsunuz. Ay. Unuttum unuttum unuttum.
What's this? Don't make me get Nita.
Abi. Hayır Cine, hayır. Neyse, Cine de öldü. Oo, Cine'ye bak. Sıfır aldık. Ee, kaç dakika video geçmiş? beş, altı, yedi dakika. Hemen yine oynayalım. Oynayalım. Evet arkadaşlar, yine oynadı ya video şansına. Ay. Bir arkadaş olalım mı?
Ben de gidiyorum onun bir tane kutu kırmaya. Ay ay ay, Piper var. Tamam, biz Leon'la arkadaşız. Aa bu. Gitti gitti gitti. Piper gelsin. Piper. Ha, Piper'ı çevirelim kanki. Hop. Abo. Evet, çok iyi gidiyoruz şu an kankamla. Hayır abi, hayır ya. Sattı. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz. Kanki. Kanki olduk. Kanka kanka. <laughs> Bakın arkadaşlar, benim Shelly'm full. Shelly ile oynasak mı? Ya da ben Piper'la oynayacağım arkadaşlar. Ya benim bir tane hesabım var zaten. O zaten full. Hepsi var. Sadece Sprout gelsin arkadaşlar. Hani Piper, hani Piper. Evet.
This ain't my first rodeo.
Aşk meleği Piper'la oynayacağım hem de. Şimdi güçlendirelim.
Give me some sugar. This ain't my first rodeo.
Ya arkadaşlar bakın. Şuraya kapatırsınız yan ekranları. Dersiniz ki işte Piper çıktı, Piper. Yok arkadaşlar, şimdi olmadı, later dedi. Bazen böyle bir şey olabiliyor. Ben eğer yine olmazsa arkadaşlar dostluk maçında bir... Evet oldu oldu, çok iyi.
I'm sugar and spice.
Hamburger Spice. Aynı yani. Yani arkadaşlar biraz dondu. Hayır hayır.
Goodness gracious.
Abi neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Peki on dakika yapalım bu sefer arkadaşlar. Neyse Piper'cığım.
I'm sugar and spice.
Şimdi arkadaşlar dostluk maçı yapacağım arkadaşlar. Neyle yapalım? Sprout. Evet Sprout. Yeni savaşçı. Hem de arkadaşlar bakın size göstereceğim.
Planting. I like trees.
Evet arkadaşlar, böyle bir savaşçı. Zaten geliyor arkadaşlar. Bakın ee, böyle e, bitki işgali. Ben bunu yapacağım. sekiz dakika elli dört saniye olmuş. Şimdi dokuz dakika olmuş. Çok güzel ya.
Şöyle. Yakın mesafeden gerçekten çok kötü. Yani bakın abo abo abi. Neyse son bir kere oynayacağım arkadaşlar. O da Horus Bo ve Horus Bo daha gelmedi.
I fight for my ancestors. There is no death, change of worlds.
Güncellemede gelecek daha. Ayı kapanı. Horus Bo geldi mi? Evet bugün bu. Hemen bundan bir Horus Bo ile bir oynayalım. Arkadaşlar aslında ben çok iyi oynarım. Videoyu, videodayım ya şu an.
I am guided by the spirit.
Biraz heyecanlı olur. Abi şuna bakın ya. Gerçekten Supercell yetkilileri müthiş yapmışsınız. Bakın arkadaşlar bu ultinizi dolduruyor. Hemen de şu iki kutunun arasına koyacağım. Şöyle koydum. Oo yeah baby. Öldün ki sen.
Day and night cannot dwell together.
<laughs> Hadi öldün. Öldün. Ben Kosla ile. Ben Kosla diyeyim oğlum. Şu abi baksanıza şu mayınlarına ya. Şöyle şuraya yine koyuyorum. Tamam. Yaptı. Şu an güzel bir yere atmaya çalışacağım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz müthiş olur. Tam buraya. Öldün öldün öldün. Hayır hayır çekme beni çekme. Uy. Koydum bunu. Şuraya attım. Böyle de attım. Bir dakika olmuş. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.